Hepinize merhaba arkadaşlar. Yan hesabımız iğne oyası büyüyor söylediğimiz gibi. Şu anda iki bin kupa oldu ve bir arkadaşımızdan özel bir P E S hediyesi aldık. P E S'imizi de açtık ve şu anlık şöyle bir deste ayarladık. Topu dokuz seviye yaptık. Bu iki nokta altıyı hazırlıyorum. Bir yandan da bait kartları da ayarlıyorum ki böyle daha çok yetenek testlerini anlatarak oynayacağım ve bait ve iki nokta altıyı en başta öğreterekten güzel bir ivme yakalayacağız. Şimdi ilk maçımızı bulalım. Yani levellerimiz çok düşük değil. Ama rakipler bazen fazla güçlü geliyor. Daha bizim herhalde yedi seviye kulemiz. Ama mesela rakip sekiz seviye. Böyle bir seviye, iki seviye falan fark oluyor arada. Mesela dokuz seviye mini Pekka çok acayip bir şey benim için. O kadar mini Pekka'yı nereden buldun, topladın sen? Avcısı var. <clears throat> Diyeceğim avcı bu herhalde arenada geliyordu. E şöyle çarpalım. Güzel. Tamam, onlar savunur. Kuleye de hasar almadık. Şöyle domuzla tanklayabilir miyim? Tankladık galiba. Çok güzel oldu. Cehennem ejderha yaptı. Bizim için iyi. <clears throat> Ee, bu adam ne yapacak böyle? Savundum ben. O dokunur mu? Aha, okları çıkardı. <laughs> Okları çıkarırsa bir fıçı atalım şöyle. Oo, iskelet ordusu varmış. on seviye iskelet ordusu. Vay be. <laughs> Aman Allah'ım, elektro tek atmıyor. Çarpma atmak zorunda kalacağız gibi. Çünkü onlar ölmeyecek, bizi mahveder. Ee, çarpmayı harcadık. Şuraya çekersek iyi olur. <clears throat> O prens bir de üstüne kuleye vuracak ama böyle giderse. Vursun iki tane ya. İki tane vursun ama. Güzel, tamam. Arkadan ufaktan çıkalım ama dokuz seviye avcı ne ya? Şöyle gelsin domuzu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu maç bizde. Biraz adaletsiz bir şey ama okları yetiştiremez buna. O yüzden salladım. Ha, ok atarsa da fıçıya yetişmeyecek. O yüzden fıçı demişim ya. İskelet ordusu diyecektim. Yanlış oldu, benim hatam. Neyse, aldık kuleyi, sıkıntı yok. Daha fazlasını zorlamayacağım. Arkadan Valkyrie'yle çıkayım ben. Bir acelem yok. Evrimli ejderha da döndü zaten. Ee, şöyle bir elektro ruh. Üstüne top. Çok güzel çalıştı orada. Şimdi o onunla uğraşırken biz buradan fıçı binici yapalım. Çarpmam elimde hazır, bekliyorum. İskelet ordusu geldiği anda çarpmayı da bastım. O kuleyi de sağlam bir hasar verecek.
Cehennem ejderi çok güçlü ya. Ya evrimlisi şarj olduktan sonra yok durmuyor. Bir anda pata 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 herkese. Şöyle bir elektro ruh. Şarjını alamadık. Ben bir atağa çıkayım şu kuleyi almaya çalışayım diyeceğim de. Saldım orayı. Hatta dur bakayım. Yok ya, ok atmasaydı belki alırdık ikinci kuleyi de olmadı. Bakalım şimdi. İkinci maça geçiyoruz. Mesela bu adam da pes almış. Bunda da cehennem ejderi vardır. O cadı geldiyse ben şöyle fıçı denerim. Elimde hiç kart yok şu an. Okları varmış. Güzel. Ok atmasını biliyor en azından fıçıya. Salak bir adam değil. Cadı dönmeyecek sandım bir an ama ama güzel güzel tamam. Evet, cehennem ejderi geldi. Madem o döngüyü açtı. Of Walker ne diyorsun be? Oradan aradan gitti bir tane vurdu ya bir de. Manyak bir şeysin ya. Ee, şöyle bir çarpma atalım. Bir de alev topu atacak gibi gözüküyoruz şu an. Çok bir çaremiz yok. Oo, çok baskılı oynuyor bu adam. Şimdi okunu harcatsam ama biraz böyle farklı atarak denedim şansımı. Oo, adamı yemledik, sağlam yemledik. Oo, bravo diyebiliriz bu hareketten sonra. Ben atağa çıkıyorum tekrar. O kuleyi şu an aldık sayılır. İskelet miskelet bir şeyler var mı? Yok. Tamam, döngüye karşılık ben de döngüyü devam ettiririm. Ama domuz atacak önüne şimdi. Domuzu şöyle çekeriz. Ha, iksiri yok doğru. Ha, attı. Yine de attı bu. Beklemiyordum atmasını. Tamam, iki kule birden rahat savunur. Bir de elektro ruh atarsak bizimkisi önce keser. Güzel oldu. Cadı gelebilir şimdi. Dediğim gibi cadıyı yapıştırması da çok şey oldu. Ee, ne yapalım? Biraz bekleyelim ya. Bir domuz fıçı atağı şuradan güzel olur. Ee, ben bunu önde keserim bu atağı. Güzel. Tekrar domuz atabilir. Atmadı. Domuzu atarsa bir topum hazır. Topu bıraktım.
Oo. O kuleyi verdik ya. O kuleyi verdik. Şuradan bir üç taç zorlayabiliriz şu an. İkinci cehennem ejderhası, artı binici, artı elektro ruh. Şu an her şeyimize geliyoruz. Oo. Güzel güzel güzel. Kaç vuruyor alev topu? yüz kırk iki. üç tacı zorlasak mı diye bir düşünüyorum ama. Barbar Vali ne alakalı? Valkür fedası güzel olmadı bizim için orada. Şöyle çekiştirelim. Ee, cadı da arada kaynar. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Ben şöyle ya gerekli savunmayı yapacağım çünkü aldık zaten o kuleyi şu an. üç taç çektik. Oo. Şöyle ufak şeyler atalım. Savunmayı atalım bir yandan. Ama elektro ruha hiçbir şey atmazsan üç tacı yersin. Evet, kötü oynadık. Ama yine de kolay bir mağlub mağlubiyet mi? Kolay bir galibiyetti. Hmm, bir şey çıkmayacak ama bir deneyelim şansımızı ya. Dedim ve iki yıldız gerçekten. Zaten iki yıldızla başladı. Tamam, dev sandıktan şöyle bende olmayan şeylerden ya da böyle olur. Olur, muhafız olabilir. Silahşör dokuz tane olmasa iyiydi ya. Şimdi kupa yolundan da şöyle kraliyet devimizi alalım. Kraliyet devi desteleri güzeldir. İşte olduğu için basit yani. Biz biraz daha zorlayıcı şekilde oynamak istiyoruz. Bunu diyen de pes alan birisi. Orası ayrı konu. Volker'ı attık. Niye öyle attı fıçıyı ya? Bu arada da kasırga yok, bir şey yok. Bu büyücü ne için peki? Neyse ben bir şununla devam edeyim. Ya şurayı... Aha, çarpması tek atmıyormuş. Ee, bizim fıçı aldı orayı. İki bıçak yedik, olsun. Kuleyi aldık. <laughs> Bu adam ne yapıyor ya? Adama şöyle bir ejderha alevi atalım ya. Atak kartı sadece fıçı mı? Ha, Cadısı Tower, okey. Topu biraz sağlı kuracağım.
Sebebini açıklamayacağım. Gizli bilgi. Cadı kuleye baksın. Aynen. Büyücü rahat keser kesin. Cadının vuruşunu kabul ettim. Orada cadı kuleye bakmadan yaratsaydım benim Valkyrie'yi keseceklerdi cadıyla beraber. İnce bir taktiktir bu da. İnce ayar taktikleri. Bunu da herkes söylemez size. Şimdi şuradan domuz artı ruh artı fıçı yapalım. Çok seri. Tamam, çarpmam hazır ya. Şu an şuraya bir çarpma. Ya gerekli hasarı verdik zaten. Adam şimdi fıçı atacak sol tarafa. Ee, bunu böyle çeksek. Niye sağa attı ya? Tam ben hasarı kabul ederim burada. Cadı gelebilir. Dediğim gibi cadı atıyorlar. Tamam, ben şöyle bir alev topumu göndereyim. Ee, şimdi savunması biraz sıkıntı olacak. Ee, hemen kullanmayalım. Şöyle domuz atalım bir. Hasar kabul edip. Vallahi bir tarafı saldık gibi. Okey. Hiçbir yeri salmadan çok rahat hallettik. Hey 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 hey, ruha gel, tamam. Topa gel şimdi. Güzel. Alev topuna değer mi büyücü? Değdi be, güzel. Şuraya bir çarpmamız var. Tamam, okey. Bir büyü daha atması gerekiyor. Biz gayet rahat bir şekilde savunduk. Üstüne atak yapıyoruz. Evet, adamı ağlattık biraz. Kafasına tokmak vuralım. Bayılsın, ağlayamasın. <clears throat> Biraz zorladı bizi ya. O altı sandık geldi. Dev. Okey. Çok mini pekkamız var ya. Balon açıldı. Haydi bakalım. Şöyle ruh yerine bir tık daha aktif bir şey mi koysak? Ama ruh iyi ya. Hatta desteği direkt hafifleştirebiliriz aslında. Şu şekilde ejderha domuz döngüsü şeklinde ayarlayabiliriz. İşte top da koymayalım. İyice desteği bok edelim. Aa, iskeletleri basabiliriz aslında. Onu iyi gördüm arada. yedi level iskelet işe yarar. Hatta domuz da kullanmayalım. Sadece fıçı döngüsü. Neden böyle bir challenge yapmıyorum ki? Değil mi? Hadi bakalım. Biraz daha eğlenceli hale getirelim şu işleri.
Tek adam akıllı kartımız Cehennem Ejderhası. Oynasın bakalım. Şimdi bu domuzu savunana kadar canımız çıkacak. Şuraya alev topu en mantıklısı. Kuleyle beraber yapma vuruş ya. Adam bir kere geldi bin dokuz yüz hasar verdi. <clears throat> Çok güzel hasar verdik biz de. Güzel. Geri dönüşünü aldık. Aldığımız hasarın. Hemen iskelet artı yarası yapacağım domuz atarsa. Hazır bekliyorum. Tam cehennem önden basalım. Domuz gelebilir yine de. Hadi vurmayacak. Vurdu yine de ya. Çok güzel alev topum var oraya. Çarpma atsam fazla agresif olmaz. Şöyle çekelim. Cehennem ejderi de kilitleriz. Ateş ruhu ve elektro ruh yeterli olur mu? Yeterli oldu baktığın zaman. Şöyle fıçı atalım. Fıçı erken düşsün diye attım. Hoppa, bu iş yaş. Güzel. Aa, tam şarjlı değil miydi? Hadi bakalım. Domuz da gelecek sağdan. Sol tarafa ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi sağdan geleceği için ben bisiklet hazırlığını yapayım arkada. Şöyle ateş ruhu. Bombacı atar dedim dibine. Güzel tahmin ettim ama. Şimdi bir tık işlem, işlemleri hızlandırıyoruz şöyle tık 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 tık. Alev topunu ayarladım. Güzel güzel güzel. Kuleyi aldık. Ya bin hasar yedik ama o da işin cabası yani. Olur o kadar. Şöyle bir alev topuyla savunalım. Çarpma yetişti mi? Yetişti. Tamam, güzel. Vay be. Bizim küçük cehennem öbür cehennemi tankladı. Bu kadar işe yarayacağını düşünmemiştim. Hemen baskıyı arttırıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel maçtı. Efsane çevirdik. Cehennem ejderi cidden orada kilitlendi son anda ve işi bitirdi. Aa, güzel maçlar attık. Değişken şey. iki level yarasayla oynuyorum yani şurada. dört level ateş ruhu. Bakacağız. Değişiklik gösterir. Kartlarımız gelişiyor ufaktan. Şimdi kendinize iyi bakın. Yorum falan like, abone. Takılın kafanıza göre. Haydi görüşürüz.